Evet arkadaşlar, bir kazalı Passat'ımız var. Emre abi burada uğraşıyor. Serkan abi orada Fusion'ın farına uğraşıyor. Biz de burada Skoda'ya devam ediyoruz. Ön tarafını toplamaya çalışıyoruz. Kafa ayarı düzgün olsun diye. Şuradan şöyle geçeyim. Kaputun ucunu düzelttik. Şuralarda ezikleri vardı, onları düzelttik. Bu şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Bugünkü plan proje ne?
Bugünkü plan proje birazdan Popo Murat'ı bekliyoruz. Popo Murat geldiğinde sanayiye gideceğiz. Onun boyasını alacağız. Tamponların boyasını alacağız. Bir sitemiz var. Birtan Bey'in eniştesinin, Birtan Bey'in yaptığı kazadan ötürü ona gideceğiz, bir şey alacağız. Parça temin edeceğiz. Sonra geleceğiz. Aldığımız malzemelerle işlerimizi yapmamız gerekiyor. Bunun da boyasını almamız lazım ama bunun boyasını arabayla birlikte gidip yaptırmamız lazım. Yoksa yanlış yapıyorlar. Geliyoruz 2-3 kere araba boyuyoruz ve olmuyor. İşin sonunda gene biz uğraşmış oluyoruz. Bunun için de arabayla gidip yapmayı, boyayı yaptırıp ondan sonra boyamayı tercih ediyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, merhaba arkadaşlar. Bunun kanalına gene hoş geldiniz. Gene bilmem ne kaçıncı videolardayız bilmiyorum ama sanayiye gidiyoruz.
Part 4'teyiz.
Part 4 mü oldu?
Part 4.
Part 4 olmuş. Bu Murat. Murat merhaba de.
Selamünaleyküm. Merhaba.
Evet, her gün yeni insanlarla tanışıyorsunuz. Ne yazık ki biz de tanışıyoruz. Yapacak bir şey yok. Sanayiye gidiyoruz. Bunun boyasını alacağız. Bunu geçen videoda anlatmıştık sanki ya. Boya alacağız.
Evet, boya alacağız. Sanayiye gideceğiz.
Evet.
Passat'ı götürmemiz gerekiyor sanayiye.
Şu an yoldayız işte. Sanayiye gidiyoruz. Ondan sonra ne olacak ne bitecek bilmiyorum. Geri dönerken bir daha video çekeriz. Sanayide yaşadığımız olayları tekrardan anlatırız.
Samet abi gelsin de.
Samet abiyi de mi katacağız? Tamam, o zaman sana Samet abi almaya gidiyoruz.
Alo.
Aldıktan sonra tekrar video çekeceğiz.
Onlara doğru dönüyoruz şimdi. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Murat abinin yanındayız. Yemeyeceğiz abi. Mahallede arkadaşımız tost makarna yapacakmış. Evet.
Kim yapıyor makarnayı?
Ben yaparım abi. Tek çalışsınlar da.
Ben yemeyeyim. Zehirlenmeyelim şimdi. Bizim çok çocuk var.
Yok abi.
Siz yiyin. Yarım saat sonra bir şey olmazsa beni ara, ben gelirim.
Tamam abi. Boyayı da göster de şurayı da çek yakından. Göster.
Arkadaşlar at yarrağına kelebek konmuş gibi duruyor burada bak.
Benim memleket Ankara abi.
Birisi mor, birisi mavi duruyor.
Çubuk.
O videodan.
Bu da diyor ki renk tamam diyor.
Videoda
Murat abi de diyor ki yakınız diyor. Bu büyük ihtimalle arabayı VTI yeşiline ya da maviye boyar.
Çeşme'ye bu sene geldim. Ben Çeşme'de kayınpederin yazlığı var.
Bu adam para kazanır.
Dalyan'da.
Bu da boku yedi.
Bu da hayatını kaybeder.
<laughs>
10 tur otel.
Evet, kapatıyorum.
Zaten komple niye boyayalım arabayı?
Komple boyaman gerekiyor, sırıtır çünkü.
Abi sırıtır da komple araba boyamak zor iş. Bir de sol tarafı da çok iyi değil yani.
Emre sor. Sence boyanması lazım değil mi?
Bence komple kendine güveniyorsan yapmalısın. Çünkü evet, Samet abiye katılıyorum.
Tek renk ve tertemiz.
Kral kış ayındayız bir de ya.
Ama evet, komple araba boyamak zahmetli bir iş.
Fark etmez abi.
Kış ayındayız bir de. Yaz ayı olsa
Hayır,
Evet.
hemen fıs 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 at dışarı.
bir hafta geç, bir hafta geç ve tertemiz.
Aynen öyle.
Abi dükkanı meşgul ediyoruz bu sefer de.
Dükkana para verirsin.
Ha, o da olur.
<laughs> Öyle bir şey değil ki abi.
Esnaf kazanmasın.
<laughs> Kazansın abi, niye kazanmasın?
Tamam, ver parasını.
Murat da çek biraz. <laughs>
Murat, senin düşüncelerini alalım.
Bence de komple boyanması lazım.
Yok ya, biz
O renk zor sıcak.
Tamam.
bir sağ tarafını boyayalım.
Şimdi usta gözünden bakalım bu işe. Usta söylesin.
Bunun düşüncesi millet bok yesin.
Evet. Bunun düşüncesi değil mi?
<laughs> Her şeyi kendisi yapıyor, millet para kazansın derdinde değil.
Evet. Tamam. Sen düşünsün. Bizde yok abi.
Ama ben esnaf kazansın gözüyle bakıyorum. Komple boyanabilir. Ama bu önceki bir krizden dolayı videomuz yarım kaldı. Sen buraları editlersin. Evet.
Komple boyamak istemiyorum arkadaşlar. Daha önce komple iki defa araba boyadık. YouTube'da Shorts'ta da şeyleri var. Videoları var. Vernik atarken, boyarken, astarlarken.
Evet.
Ya bir de komple boyayınca benim başıma kesin bir olay geliyor yani. Bir daha boyamak zorunda kalıyoruz.
<laughs>
O iş öyle olmuyor yani. Ondan dolayı.
Bence komple boyanması lazım. Kesinlikle boya.
Geleceğim mi yardıma?
Geleceğim.
Zımpara yapmaya gelmeyen.
Geleceğim lan. Gelmeyen Murat gibi olsun.
Murat
Murat bu.
Bana niye geldi abi?
gibi olursa boyarken. <laughs>
Murat bu. <laughs>
Erdem abi komple boyamayalım mı?
Tabii temiz olur.
Erdem abi fikirlerini alalım.
Esnaf kazanmasın mı abi?
Temiz olur daha iyi. Bir kere.
Esnaf kazansın.
Evet. Boyacı da kazansın.
Aynen.
Bir tane hep kaybetsin.
Dükkan <laughs>
Bir tane hep kaybetsin. <laughs> Biz bir yarısını boyayalım. Baktık olmuyor, renk değiştiririz.
Bence 4'e 1. 4'e 1. İster kart.
Niye abi, ben de mi tanıdıklarımı çağırayım diye?
Sen ister hayır.
<laughs> Arkadaşlar yoruma yazın komple boyamayın diye.
İster kart çarpıştır, ister para çarp. Fark etmez.
Tamam, sen de çarpıştırıyoruz mu abi?
4'e 1. 4'e 1. Biz yardıma geliriz kardeşim.
<laughs> Gelmeyecek arkadaşlar, ben biliyorum.
Bence bunu yorumlarda buluşalım ha.
Bence de evet. Daha çünkü zaten önümüzde uzun bir zaman var.
Aynen öyle. Yorumlarda herkes komple mi boyansın yoksa yarım mı boyansın yoksa araba renk mi değiştirsin?
Renk mi değiştirsin?
Hangi renk olmasını isterseniz sizin istediğiniz rengi seçecek bu şahıs.
Bu gariban.
Yok ya, komple boyarsak yeşile boyarız.
İşin ne ya?
VK yeşile.
Onların Murat'ı vardı ya bir ara yeşil.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim.
Olmaz.
Komple renk değiştirirsek öyle bir dünya yok. Araba ruhsatta mor mavi olarak geçiyor. Ve kasalı olarak geçiyor. O kasasını bulmamız lazım. Müslüm de satmış kasayı. Nereden bulacağız bir de?
Arabanın yarısını mor yarısını mavi yapalım.
Evet.
O zaman Milkani'yi yapalım abi.
<laughs> Mantıklı.
<laughs>
Arada beyazı da serpiştiririz.
Mavi beyaz yapalım. Milkani'yi yapalım o zaman.
Tamam yapalım.
Yapanlar var.
Mantıklı. Git boya hazırlatır. Bir tane kardeşim.
Beyazı spreyle yaparız ya bir daha. <laughs> Ahmet'te jant boyası vardı beyaz.
<laughs>
Yapıyoruz tamam.
Evet, burada kapatıyorum.
Abi yapıyoruz deyip beni gaza getirme lütfen.
Kapatmıyormuşum.
Hadi içeri.
Abi yapıyoruz diyorsun, sonra kayboluyorsun.
İçeri. Biz geliriz.
Hele bir arkadaşlarımız var. Akşam çalışıyorum 8'de tık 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 şeyi ön paneli düzeltiyorum. Hadi okey'e gidelim. Ama bu arabayı kim yapacak biz okey'e gidelim de.
Sen onu siktir et, ben bakelitleri sökeceğim diyorum. Adam diyor ki öğlen geleceğim ben abi yemekten sonra. O da annem yemek verirse.
Bizde öyle kral.
Annesi yemek vermezse biz klip sökme bile yapmıyoruz yani düşün bak.
Ya kral, ben de dükkanın anahtarı var. Girip kendim çalışıyorum da işte bir zamana kadar kendim çalışabiliyorum. Bir de soğuk bak, yağmurlar başladı. Hava soğumaya başladı.
Onun çözümü basit. Ne yapıyorsun? Arkadaşı güzellikle evinden alıyorsun hoş sohbetle.
Sonra kahvaltısını alıyorsun, çayını demliyorsun. Sigarasını veriyorsun, gönlünü yapıyorsun. 2 dakika oyun oynuyorsun.
Ben sakso yokayım. <laughs>
Bir de şöyle aç.
Yok.
<laughs>
Burada götünü açtı arkadaşlar. O yüzden orayı <laughs> çekemem yani.
Açmadım lan.
Telif yeriz.
Ben seni savundum oğlum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben seni savundum.
Hayır abi, gelmemesi benim işime geliyor. Dükkan bana kalıyor komple. Takım taklavat bana kalıyor. Şimdi 3 usta çalışıyorsun abi sen.
Sen konuyu değiştirme. Sen içeri git boya.
3 usta bak, kendisini usta yerine koydu adam ya.
Lan ben usta olayım bir kere.
Evet. Usta olmak usta olduğun anlamına geliyor yani.
Tabii.
Sen konuyu değiştirme. Git rengini yaptır. Çift renk.
Abi yapıyor işte ya. Murat abi yapıyor. Neyse bu yorumlarda buluşalım abi. İnsanların da duygu düşüncelerini alalım şimdi.
İnsanların duygu düşünceleri önemli ama biz sonuçta komple bunu mor yapıyoruz. Sonradan ikinci renk koyarsın.
Çok iyi çıkıyorsun biliyor musun? Arkada gökyüzü. Çok ciddiyim, harika çıkıyor yani.
Yanda orada bir fotoğraf çekme tuşu var. Ona bassana.
Zengin gözüküyor mu?
Bu halimde mi?
Evet. Arka şey var ya.
Çekti mi?
O zaman Samet abiyle çek ya. Samet abiyle çek. Bari zengin gözükelim.
Evet, zengin gözüküyor. Gel.
Samet abi zengin gözükmüyor ki oğlum.
Ben fakir gözüküyorum.
Abi kafasında 50 milyar var. Nasıl zengin gözükmüyor?
Oğlum 50 milyar zengin göstergesi mi lan?
Adamın sadece kafasında var. Benim üstümde var mı 50 milyar?
Oğlum.
Al çek. Garibanlı mı çek? Nerede lan telefonum?
Çek.
Al. Al çek. Çek. Al.
Video lan çek.
Al.
Eski bir telefon var mı? Versene.
Al da şunu.
<laughs>
Al sen de şunu göster. iPhone 7 bunun da ekranı kırık.
Bu da benim.
<laughs>
Tamam, kapatıyorum.
Tamam kap.
Evet ustam. Kaputta birazcık kaldı. Kaputa atarsın.
İyi oldu be. Bir yandan da bakıyorum nasıl olmuş diye.
Kral.
Serkan abim de çek. Aslan abi.
Serkan abi. Aslan Serkan abi. Ne haber?
Sivaslı, Has Sivaslar Derneği.
Üf be. Ne hasar atıyor çamurluğa değil mi? Tamam mıdır ustam?
Ben biliyorsun bu işi. Biliyorsun. Çamura da atacağım.
Çamurluğa yeter dedi.
Yeter mi?
At ya, kaldı zaten. Yapıştır gitsin. <laughs>
Ama senin dönmemen lazım.
Aa.
Gerçi şunlar da beklesin de Emre biraz şey var. Çizikler kaldı ya.
Tamam o zaman. Bekle, atma. Yeter bu kadar.
Kim de? Videoda mı başlattım direkt? Tamam.
Aynen.
Evet arkadaşlar. Bu videoyu bence bitirmemiz gerekiyor artık. Ondan dolayı astarladık arabayı. Göster şöyle göster. Astarladık. Son bir kat daha astar atacağız. Ondan sonra zımparasını yapıp macunlu zımparasını yapıp boyasını atacağız. İnşallah. Bu şekilde uzun zamandır da video çekemiyorduk. Gösteremiyorduk arabanın ne durumda olduğunu, son halini falan. Bu şekilde hazırladık. Aradan 2 hafta falan geçti biz arabayı boyayacağız dediğimizden beri. Belki de 3. Bayağı zaman geçti. Bugün 1 Ocak 2025. Herkesin de yeni yılını kutluyorum. Tamam sensin diyoruz arkadaşlar. 3 evet uğurluyoruz. Herkesin yeni yılını kutluyorum. İnşallah sevdiklerinizle beraber sağlıklı bir yıl geçirirsiniz. Bu şekilde İnşallah bitirince de arabayı son hali diye paylaşırız. Teşekkür ediyoruz. Şimdiden videoyu beğenip yorum yapmayı, şuradan abone olmayı, şuradan bir şeyler yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler.
Hadi bu da ben. Kendinize iyi bakın. Güle güle.